Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çilek reçeli yapacağım. İlk önce çileğimi güzelce temizleyip yıkayacağım. Benim çileklerim 3 kilo, 3 kilo da şeker kullanacağım. Şimdi temizleyip yıkadıktan sonra üzerine 3 kilo toz şeker döküp bir gece bekleteceğim. Şimdi temizliyorum. Çok aşırı büyük olanları keseceğim. Aslında hepsi şu boyda olsa çok daha güzel olur. Ama maalesef aralarında büyükler de çıkıyor. Onları yemelik için ayıracağım bazılarını. 3 kilo çileğe 3 kilo toz şeker koyarsanız tam ideal geliyor. Şimdi çileklerimi yıkadım, temizledim. Tencereye boşaltıyorum. Arkadaşlar birazını boşaltacağım. Çileği üzerine biraz toz şekeri boşaltacağım. Kat kat toz şekeri koyacağım. Şeker daha iyi sulanıyor. Tam 3 kilo toz şeker koyuyorum. 3'e 3 olacak. Çileğimiz 3 kiloysa toz şekerimiz de 3 kilo olmalı. Şimdi bugün bir gece dışarıda balkonda bekleteceğim. Arkadaşlar bir gece çilekleri şekerde beklettim. Bakın iyice sulandı. Şimdi ocağın altını açıyorum. Kaynayınca limon sıkacağım. Şimdi ben çilek reçelimi her zaman göz kararı yapıyorum. Ama bu sefer sizler için saat tutacağım. Kaynamaya başladıktan sonra ne kadar sürede kaynattıysam size söyleyeceğim. Tam kıvamında çilek reçeli olacak sizlere.
Arkadaşlar kaynamaya başladı. Şimdi üzerine yarım limonu sıkacağım ve saat tutacağım kaynamasını. Aralıklarla da köpüğünü alacağım. Arkadaşlar fazla köpürmemesi için üzerine yarım tatlı kaşığı tereyağı bırakıyorum. Fazla köpürmesini engelliyor. Bir de altını ocağın çok kısmayalım. Eğer kısarsak kararır. Arkadaşlar çilek reçelimizin rengi güzel olmasını istiyorsak kesinlikle ocağın altını kısmayın. Kıstığınız zaman koyu bir renk alır. Çok açık böyle kırmızı olmasını istiyorsanız sürekli altı harlı olsun ama tabii ki başında olmalısınız. Aralıklarla karıştıracaksınız. Bir de tenceremiz daha büyük olursa taşmaz. Yavaş yavaş kıvamını almaya başladı.
Arkadaşlar, limonu sıktıktan sonra tam saat tuttum. 20 dakika kaynattım. Şimdi 20 dakika doluyor ve altını kapatıyorum. Kaşığı da içerisinden çıkardım. Soğuması için bekleyeceğim. Şimdi bekleyelim. Arkadaşlar, reçelim pişti. Kıvamını görmenizi istedim. Tam kıvamında oldu. Eğer kaynamaya başladıktan sonra limonu sıkınca 20 dakika kaynatırsanız tam kıvamında oluyor. Bir tarifimin de burada sonuna geldik. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.